Herkese selam arkadaşlar. Bugün size önerdiğim kitapları göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı öneriyorum. Arkadaşlar gerçekten güzel bir kitap. Ama arkadaşlar içinde çok şey var. Çok böyle yabancı kelimeler var. Gerçekten yani. Hatta burada karakterleri falan var. Kendisi Charlie. Evet arkadaşlar, böyle içinde hikayelerimiz var. İşte böyle fabrikaya gidiyorlar. Orada şelale falan oluyor. Biri bu. Arkadaşlar ikincisi de bu. Keloğlan'ın Masalları. Arkadaşlar bu da çok güzel bir kitap. Ben de bunu okudum. <laughs> Arkadaşlar bu biraz saçma. <laughs> İçinde kalmış. Evet, arkadaşlar bu şekilde bunun da böyle bölümleri var. Böyle resimleri olan da bir kitap. Gerçekten arkadaşlar bu da bir güzel kitap. Hatta böyle içinde şeyleri de var. Mesela işte Keloğlan ile devler veyahut da başka bir şeyler. Türlü türlü hikayeler var. Bu da birisiydi. Evet arkadaşlar, bir de Pinokyo'nun masalları. Arkadaşlar bu da çok güzel gerçekten. Hem de güldürücü yerleri var. Gerçekten bakın böyle kaç tane varmış içinde hikayesi. Bayağı bir hikayesi var ama arkadaşlar. 36 tane, şu göstereyim. 36 tane hikayesi varmış arkadaşlar. Burada işte şeylerini anlatıyor, özetlerini. İşte arkadaşlar böyle Pinokyo'nun şeylerini anlatıyor, hikayelerini vesaire. Arkadaşlar neredeydi o sayfayı bulamadım şu an. Burada da matematik kitabım gözüküyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle Pinokyo'nun böyle burnu falan uzuyor bazı yerlerde. Bakın mısır laplapı diye anlıyor bazı şeyleri. Çirkin şebek falan diyorlar. Mısır papası mıydı? Papası, evet, papası falan diyorlar arkadaşlar. Gerçekten bu da bir güzel kitap.